Assystakademi'den herkese merhaba. Bu videoda size yine makro kütüphanesinden duble paça makrosunu anlatmak istiyorum. Bu çalışma için ön şartlarımız kalıbımızın eğer kumaş katını açacaksak, kumaş katını açtığımız zaman simetrik bir kalıp elde ediyoruz ama duble paça makrosu simetrik kalıplarda çalışmıyor. O yüzden bu kalıbı hemen asimetrik hale getiriyoruz. Doğru fonksiyonu seçiyorum ve kalıbımın herhangi bir yazı çizgi işaretini parlatıp sol tık yapıyorum. Şu anda kalıbınızın her iki kol ağzı çizgisi de aktif bir şekilde çalışır durumda. Duble paça makrosunu şu an için başlatabilirim. Ön hazırlıklarımı oluşturdum. Makro kütüphaneyi seçiyorum. Duble paça modülünü sol tıklayıp başlat komutunu veriyorum. Daha sonra yine talimatlarda ana çizgideki kenar çizgileri seçin diyor. Eğer birden fazla seçiminiz varsa right yani önce sağ tık yapın, bitirmek için left yani sol tıkla çalışmayı sonlandırın diyor. Bu talimata göre benim birden fazla çizgim olduğu için sağ tık ile teker teker seçiyorum. Sağ tık, sağ tık, sağ tık yapıyorum. Son çizgiye geldiğimizde de sol tık yapıyorum. Parlattım, sol tık yapıyorum ve şu anda bir giriş editörü, bir pencerenin açılmasını bekliyorum. Bu pencereyi şu şekilde inceleyecek olursak duble paça dediğimizde birbirinin aynı iki pay vermemiz gerektiğini öğreniyoruz. Burada önerilen ölçülerde ilave değeri işte duble payı ölçümüz, ilave için doluluk oranı yani katlama toleransı, diğer duble paça payımız, dikiş pay değerimiz 3 santim olarak düşünülmüş. İsterseniz bu şekilde bu önerilen ölçüleri bu şekilde kabul ediyoruz ve tamam diyoruz. Birinci kalıbın duble paçası, diğerinin ve diğerinin bu şekilde duble paça çalışması elde ettik. Gördüğünüz üzere kalıbınızın paylı ya da paysız olması bu modül için engel teşkil etmedi. Eğer paysız kalıpta duble çalışması yaptıysanız size şunu tavsiye edebilirim. Dikiş paytela kalıp dediğinizde -1 dikiş payı veriyoruz. Kalıbınızın her kenarına pay verdiniz. Şuradaki dikiş payını da makro modülünden elde ettiğimiz için bu çizgiye ekstra tekrardan dikiş payı vermemeniz gerekiyor. Burada paysız kalıp çalışacağınız zaman bu detayı lütfen ihmal etmeyin. Kontrollü çalışalım. Gerçekten şu anda dikiş paylı ya da paysız kalıpta duble katlama şeklini görmüş olduk. Bu modülü de çok seveceğiniz ve kolaylıkla uygulayacağınızı düşünüyorum. Teşekkür ederim.